Merhabalar sevgili öğrencim, 18. gündeyiz. Yazım kurallarını seninle öğrenmeye devam ediyoruz. Yazım kurallarının ikinci ders notunda bitişik yazılan birleşik kelimeleri seninle birlikte öğreneceğiz. Sevgili öğrencim, kelimelerin bitişik ve ayrı yazılması hakkında tek bir kural, tek bir taktik, tek bir mantık yoktur. Sana bu şekilde taktik veren sayfalardan ve kanallardan lütfen uzak dur. Yazım kurallarında gelebilecek bitişik ve ayrı yazılma sorularını kafan karışmadan çözmek istiyorsan bugün sana öğreteceğim 18 kuralın tamamını bilmek zorundasın. Yazım kurallarını çözerken bu 18 kural ile kelimeyi eşleştirebilmen gerekiyor. Biliyorsun biz seninle yazım kurallarını kelime ve kural eşleştirme yöntemiyle çözüyoruz. Bu videonun sonunda çıkmış iki tane soru var. Çıkmış iki soru üzerinden yine sana kelime ve kural eşleştirme tekniğini göstermiş olacağım. Ama senden ricam şu, bu PDF ders notunu mutlaka indir. Kelimelerin bitişik yazılmasıyla ilgili sana vereceğim 18 tane kuralı, yani 18 tane kanun maddemizi mutlaka ama mutlaka öğren sevgili öğrencim. Şimdi birinci kanunumuzla başlıyoruz seninle birlikte. Bir de demişiz ki kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bunlar genellikle sevgili öğrencim bitki, hayvan, renk, hastalık, yiyecek, alet, oyun ve gök cisimlerinin isimleridir. Her şeyde bu kuralı uygulayamayız. Ama bazı bitki, hayvan, renk, hastalık, yiyecek, alet, oyun ve gök cisimlerinde biz bu kurala göre bitişik ya da ayrı yazıyoruz sözcükleri. Burada her ikisi veya ikincisi dediğine bakma. Senden ricam sadece ikinciye dikkat etmen. Sadece ikinciye dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Sadece ikinciye dikkat etmek nedir? Şu sevgili öğrencim, geldik şuraya. Vezir parmağı diyor. Vezir parmağı bir parmak mı yoksa bir tatlı mı? Buna bakacağız. Vezir parmağı bir tatlıysa artık bunu bitişik yazacağız. Hemen başka bir örnek gösteriyorum. Karadul, karadul bir dul mu diye düşüneceğiz. Karadul gerçekten bir dul değil de bir örümceğin ismi ise artık bunu nasıl yazacağız? Bitişik yazacağız. Kadın budu derken ben bir buttan mı bahsediyorum yoksa bu bir köftenin ismi mi diye düşüneceğiz ve bu sözcükleri nasıl yazacağız? Bitişik yazacağız. Birinci kelimeleri kontrol etmene gerek yok. Birinci kelimeler üzerine düşünmene gerek yok. Odaklanmanı istediğim kelime ikinci kelime. Geleceğiz büyük Gerçekten bir ayı mı? Hayır. Büyük ayı bir ayının ismi değil. Neyin ismi? Yıldız kümesinin ismi. O zaman diyeceğiz ki bunu bitişik yazmalıyız. Yarın seninle ayrı yazılan kelimeleri öğrendiğimiz zaman da bunun tam tersini öğreteceğim sana. Mesela köpek balığı, köpek balığı ayrı yazılır. Sebep ne? Köpek balığı eşittir nedir sevgili öğrencim? Bir balıktır. Balık eşittir balıksa ne yapıyorsun? Ayrı yazıyorsun. Dul eşittir dul değil de örümcekse o zaman ne yapıyorsun? Bitişik yazıyorsun. Fakat, fakat, fakat. Bu bizim 18 kuralımızın içerisinden yalnızca bir tanesi. Gördüğün her kelimede bu kuralı uygulamaya çalışıyorsun bazen. Ya da öğretmenin kolaylık olsun diye sana bu kuralı genel bir kuralmış gibi gösteriyor. Hayır sevgili öğrencim, bu 18 kuralın yalnızca bir tanesi. Birazdan öğreteceğim birçok kural bu birinci kanuna aykırıdır. Lütfen dikkat et. Bunu sadece ihtiyacımız olduğu zaman kullanacağız. Örnek soru üzerinden sana göstereceğim. Birinci kanun maddemizi bitirdik. Şimdi geliyoruz 2'ye. Çok basit. Hızlı hızlı geçeceğim. Lütfen beni takip etmeye çalış. Ara yönleri belirten kelimeler bitişik yazılır. Güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu. Bunları demiş ki kanun maddesi bize bitişik yaz. Bunları gördüğümüz zaman burada gerçekten batı gerçekten doğuyu kastediyor mu kastetmiyor mu diye düşünmeyiz artık. Çünkü artık kanun maddesinin ikinci maddesi geçerlidir. İkinci madde demiş ki ara yönler bitişik yazılır. O zaman bitişik yazıyorum. Geliyorum kanun maddemizin üçüncüsüne. Baş sözcüğü ile oluşturulan sıfat tamlamaları bitişik yazılır. Nasıl parmak? Baş parmak. Nasıl hekim? Başhekim. Nasıl öğretmen? Baş öğretmen. Nasıl komutan? Baş komutan. Nasıl kahraman? Baş kahraman. Baş sözcüğü sıfat olduğu zaman bu tür birleşik kelimeleri ne yapacağız? Bitişik yazacağız. Bunları gördüğümüz zaman aklımıza üçüncü madde gelecek. Başka hiçbir şey gelmeyecek. Anlamını kaybetmiş mi, kaybetmemiş mi diye bakmayacağız. Bakarsan zaten kafan karışır ve öğrenemezsin. Devam ediyorum. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki başı sözcüğüyle oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bak ilk kelimemiz baştı. Bu sefer ne var elimizde? Başı var. Sana bu şekilde birçok kelime öğreteceğim bu 18 maddenin içerisinde. Bu kelimeleri mutlaka aklında tutman gerekir. Ustabaşı. Neden bitişik yazıyorum? Çünkü başı sözcüğünün yönetici anlamı var. Ustaların yöneticisi kim? Usta başı, ele başı, mehter başı, yüz başı, bin başı, aşçı başı. Yönetici anlamında kullandığımız başı sözcüğü neymiş? Bitişik yazılırmış. Geçiyorum 5. maddeye. Sevgili öğrencim, sana 6 tane belgisiz sözcük öğreteceğim. Bu 6 tane belgisiz sözcük Türkçe'de belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur ve bunlar bitişik yazılır. Hangisi bunlar? Bunları mutlaka ezberlemek zorundasın. Biraz, birçok, birkaç, bir takım, herhangi ve hiçbir. Kaç tane oldu? 2, 4, 6. Bu 6 tanesini görürsen bu 6 belgisiz sözcüğü bitişik yazacaksın. Peki bunlar dışındakilerini görürsek mesela bize dedi ki bir an dedi.
Bu altısının içinde değilse ayrı yazacaksın. Bana dedi ki her bir dedi. Bu altı tanesinin içerisinde değilse ayrı yazacaksın. Bana dedi ki pek çok dedi. Bu altı tanesinin içerisinde değilse ayrı yazacaksın. Zihnin böyle çalışacak. Kelimeleri gördüğümüz zaman kuralla eşleştireceğiz. Kuralla eşleşmeyen kelimeleri düşünmeyeceğiz sevgili öğrencim. Devam ediyorum. Bitişik yazılan en önemli kelimelerden bir tanesi evi kelimesi. Evi kelimesinin sona geldiği birleşik kelimeler Türkçe'de bitişik yazılır. Hangi kelimeler bunlar? Aşevi gibi, bakım evi gibi, basım evi gibi, doğum evi gibi, öğretmen evi gibi, polis evi gibi, yayın evi gibi, sığınma evi gibi, ölü evi gibi, kız evi gibi, oğlan evi gibi, taziye evi gibi, huzur evi gibi, kahve evi gibi. Yani bildiğimiz konut anlamından uzaklaştığı zaman biz evi sözcüğünü ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Niye bitişik yazıyoruz sevgili öğrencim? Çünkü evi sözcüğü hane sözcüğünün karşılığıdır, Türkçesidir. Biz hane sözcüğünü bitişik yazdığımız için hane ile kurduğumuz sözcükleri evi sözcüğüyle Türkçeleştirdiğimizde bunları da bitişik yazmaya devam ederiz. Mesela kahvehaneyi bitişik yazıyorsak artık kahve evini de ne yapıyoruz? Bitişik yazmaya devam ediyoruz seninle birlikte. O zaman haneden devam ediyorum. Tıpkı evi sözcüğü gibi, hane sözcüğü gibi, name sözcüğü, zade sözcüğü ve zede sözcüğü de eğer ikinci kelimedeyse sevgili öğrencim bunları bitişik yazıyoruz. Bak kaç tane kelimemiz oldu. Baş kelimesi, başı kelimesi, evi kelimesi, hane, name, zade, zede kelimesi. Bunları aklımızda tutarsak sorularda bunları gördüğümüz zaman çok daha kolay soruyu ne yapabiliriz? Kolay çözebiliriz. Yazıhane sonunda hane olduğu için bitişik. Seyahatname sonunda name olduğu için bitişik. Çayhane sonunda hane olduğu için bitişik. Kazazede, selzede, afetzede sonunda zede olduğu için bitişik. Teyze zade, dayı zade, amca zade sonunda zade olduğu için bitişik, zade oğlu anlamına gelir sevgili öğrencim. Amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu demektir zade de. O da senin için bir bilgi olsun ve biz seninle hemen 8. maddeye ne yapalım geçelim. Farsça ve Arapça kurala göre oluşturulan sözler bitişik yazılır. Bakın biz edebiyat dersinde Servet-i Fünun yazarken servetle Fünun'un arasına şöyle bir çizgi çekeriz, İ yaparız ve F'yi de ne yaparız? Büyük yazarız. Edebiyat dersinde biz bunu böyle yazıyoruz. Fakat o zamanlar bu böyle yazılıyordu. Bu Türkçe kurala uygun bir kelime değil. Türkçe'de biz bu şekilde tamlama oluşturmuyoruz. Dolayısıyla böyle tire ile yapılmış olan sözcükleri biz tiresiz şekilde bitişik bir halde yazmalıyız. Aman buna dikkat et, sorulabilir diyorum. Hemen 9. maddeme geçiyorum. Renk isimleriyle kurulan bazı bitki, hayvan veya hastalık isimleri bitişik yazılır. Karadut neden bitişik yazılır? Çünkü renk ismiyle kurdum. Kara bir renk. Ak ağaç neden bitişik yazılır? Çünkü ak sözcüğüyle kurdum. Ak basma neden bitişik yazılır? Ak sözcüğüyle kurdum.
Boz ayı neden bitişik yazılır? Çünkü boz bir renktir. Alabalık neden bitişik yazılır? Çünkü ala bir renktir. Beyaz sinek, kara sinek bitişik yazılır. Neden? Çünkü renk isimleriyle kurulan bitki, hayvan ve hastalık isimlerini ne demiş bana kanun maddem? Bitişik yaz demiş. Ama sevgili öğrencim, her renk tür bildirmez. Her renk o bitkinin ya da o hayvanın türünü bildirmez. Buraya lütfen dikkat et. Özellikle yeşil sözcüğü karıştırıldığı için sorulabilir. Kim tarafından sorulabilir? Denemelerde ve soru bankalarında zor soru olsun, öğrenciyi gıcık edelim diye bunları sorabilirler. Sevgili öğrencim, yeşil sözcüğü bitkilerin önünde tür bildirmez. Yeşil zeytin gibi, yeşil fasulye gibi, yeşil biber gibi sözcükler ayrı yazılır. Lütfen unutma. Hatta siyah sözcüğü de tür bildirmez. Örneğin siyah zeytin sözcüğü de nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Peki hocam, kırmızı biberi, kara biberi nasıl yazacağız? Sevgili öğrencim, kırmızı biber bitişik, kara biber bitişik, kırmızı biber ve kara biber yine renk ismiyle kurulan bitki isimleri kategorisine girer. 9. maddeyle ilişkilidir. Lütfen bunu unutma diyorum. Devam ediyoruz 10. maddeye. İçişleri, dışişleri, açık öğretim sözcükleri kurum isminin içerisindeyken bitişik, kendi başına kullanıldıkları takdirde ayrı yazılır. Ne demek istiyorum? İçişleri Bakanlığı'nı ziyaret ettim derken bakanlık bir kurum, kurum isminin içerisinde kullandın, o zaman bitişik yazacaksın. Fakat ülkemizin iç işlerine kimse karışamaz diye İçişleri sözcüğünü tek başına kullanırsan, dışişleri sözcüğünü tek başına kullanırsan, açık öğretim sözcüğünü açık öğretim fakültesi diye değil de açık öğretim diye tek başına kullanırsan nasıl yazacaksın? Ayrı yazacaksın. Aman dikkat et diyorum. Geçiyorum 11. maddeye. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri kelimeleri sözcüğün ikinci kelimesindeyse, yani sondaysa sevgili öğrencim, lütfen buraya da dikkat et. Alt, üst ve üzeri kelimeler ikinci kelime olacak ve somut olarak yer bildirmeyecek. Ne demek istiyoruz? Gerçek üstü. Üst sözcüğü yer bildirmiyor. Gerçeğin üstüne biz ne yapmıyoruz? Çıkmıyoruz. İkindi üstü. İkindinin üstü yok çıkabileceğimiz bir şekilde. Akşam üzeri, akşamın üzerine çıkmıyoruz. Yüz üstü, suç üstü, öğle üzeri, öğle üstü, ayak altı, göz altı, bilinç altı gibi tüm sözcüklerimiz, mecazlaşan ya da mecazlaşmayan tüm sözcüklerimiz somut olarak yer bildirmediği sürece nasıl yazılır sevgili öğrencim? Bitişik şekilde yazılır. Lütfen buna dikkat et. Bunun tam tersini ayrı yazılma kurallarında seninle birlikte öğreneceğiz. Geçiyorum 12'ye. An, er, mez ve miş sıfat fiil ekleri. Eğer kelimemizin sonuna gelirse bu tür kalıplaşmış kelimeleri biz Türkçe'de birleşik yazıyoruz. Şu son 1, 2, 3, 4 maddeye lütfen dikkat et. Özellikle 12, 13 ve 14'e dikkat et. 12, 13 ve 14'ü her zaman öğrencilerimiz unutuyor. 12., 13. ve 14. kanun maddelerinde sana belirli ekleri öğreteceğim. Bu ekleri aklından çıkartırsan kafan çok fazla karışır. Bu kelimelerin neden bitişik yazıldığını anlayamazsın. Hangi eklermiş? 12'de başlıyorum. An eki, er eki, mez eki, Eki. Sevgili öğrencim, tüm sıfat fiil ekleri değil. Sadece bunlar an, er, mez ve miş ekleri. Eğer kelimenin sonundaysa biz bu sözcükleri bitişik yazıyoruz. Yani can kurtaran sözcüğünü gördük. Bitişik mi ayrı yazılması gerektiğini düşünürken hemen aklına şu gelecek. Can kurtaranın sonunda an eki var. O zaman ben bunu bitişik yazmalıyım diyeceksin. Gökdelen sonunda ne var? En eki var. Ben bunu bitişik yazmalıyım demek zorundasın. Barış sever, hayvan sever. Neden bitişik yazıyorum? Sonunda ne eki var? Er eki var. Zihnin böyle çalışmak zorunda yazım yanlışlarını çözerken. Var yemez sözcüğünü bitişik yazıyorum. Neden? Sonunda mez eki var. Çok bilmiş sözcüğünü bitişik yazıyorum. Neden? Sonunda miş eki var. Kadir bilmez sözcüğünü, karınca ezmez sözcüğünü, tanrı tanımaz sözcüğünü bitişik yazıyorum. Neden? Sonunda mez eki var diyorum. Hemen 13. maddeye geçiyorum. İkinci kelimesinde ya da her iki kelimesinde di eki olanları biz bitişik yazarız. Gecekondu. Neden bitişik yazıyorum? Sonunda di eki var. Miras yedi. Neden bitişik yazıyorum? Sonunda di eki var. Şıp sevdi. Neden bitişik yazıyorum? Sonunda di eki var. Dedikodu. Neden bitişik yazıyorum? Hem ilk kelimesinde hem ikinci kelimesinde di eki var. Kaptı kaçtı. Neden bitişik yazıyorum? Hem ilk kelimesinde hem son kelimesinde di eki var. Di ekimiz sadece ses uyumuna uyup ne olmuş? Sertleşmiş. Bunları sen artık biliyorsun. Bunları tek tek sana anlatmama gerek yok. Oldu bittiği bitişik yazıyorum. Neden? Sonunda her iki kelimenin sonunda da di eki var. Devam ediyorum. Eğer her iki kelimesinde di eki değil de er eki varsa, dikkat et. Her iki kelimesinde er eki varsa bu sözcüklerde genellikle Türkçe'de bitişik yazılır. Okur yazar sözcüğünü gördün, uyur gezer sözcüğünü gördün, yanar döner sözcüğünü gördün, biçer döver sözcüğünü gördün. Bunların bitişik mi ayrı mı yazılacağını düşünürken zihnin şöyle çalışacak. Bunun birinci kelimesinde de R eki var, ikinci kelimesinde de var. Birinci kelimesinde de var, ikinci kelimesinde de var. Birinci kelimesinde de var, ikinci kelimesinde de ne var? Er eki var. O zaman ben bunları bitişik yazmalıyım diyeceksin. Kural ile kelimeyi eşleştirip ne yapacaksın? Sorudan kurtulacaksın. A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleriyle oluşturduğumuz kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Biz seninle kurallı birleşik fiilleri öğrendik. E bilmek olursa, e gelmek olursa, e yazmak olursa, e durmak olursa, e kalmak olursa, i vermek olursa sevgili öğrencim ya da e yazmak olursa biz bunları ne yaparız? Kurallı birleşik fiilleri bitişik yazarız. Devam ediyorum 16 ile. Özgün biçimleri, tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıkları zaman bitişik yazılır. Ne demek istiyorum? Hissetmek sözcüğünü neden bitişik yazıyoruz? Hemen ilk kelimeye odaklanmak zorundasın. Hissetmek kelimesinde his sözcüğünde ne var? Ses türemesi var, ünsüz türemesi var. Dolayısıyla o yüzden bitişik yazıyorum. Reddetmek, ses olayı var hocam, bitişik yazacağız. Affetmek, F iki tane hocam, ses olayı var, bitişik yazacağız.
Kayıp olmak. İlk kelimemiz ne? İlk kelimemiz kayıp. Dolayısıyla hem düşme hem yumuşama var. Ne yapmak zorundayız? Bitişik yazmak zorundayız. Emretmek, i sesi düşmüş. Ne yapacağız? Bitişik yazacağız sevgili öğrencim. Lütfen bu kuralı unutma. Bu kural ÖSYM'nin yine çok sorduğu bir kuraldır. Fakat sevgili öğrencim, ses olayı olmamış gibi görünen bazı zor kelimelerimiz vardır bu kuralla ilgili. Ben bu zor kelimeleri ÖSYM'nin soracağını sanmıyorum. Ama senin bazen karşına böyle yine denemelerde çıkıyor ya da soru bankalarında çıkıyor ve kafan karışıyor. Bununla ilgili de doğru düzgün bir açıklama bulamıyorsun. Bulamadığın zaman da sinirleniyorsun. Yazım kuralları konusundan soğuyorsun. Soğumana gerek yok. Her şeyin bir açıklaması var. Örneğin sevgili öğrencim, cem etmek, men etmek, def etmek ve men olunmak sözcükleri de bitişik yazılır. Fakat sen bunları da cem sözcüğünde, men sözcüğünde, def sözcüğünde ses olayını göremezsin. Çünkü bu sözcüklerdeki ses olayının karşılığı, daha doğrusu bu sözcüklerin sonundaki harfin karşılığı Türkçe'de yoktur. Arapçada var olup Türkçe'de karşılığı olmayan bir ayn sesi var. Bu sesin karşılığı Türkçe'de olmadığı için biz cem sözcüğündeki ses olayını göremeyiz. Ama aslında cem sözcüğü şöyle yukarıdan böyle tırnak işaretiymiş gibi bir neyle yazılır? Harfle yazılır. Bu harfin karşılığı bizde olmadığı için biz bu harfi düşürdüğümüz zaman sen buradaki ses olayını göremezsin. Bunun sebebi budur. Bunları ezberlemene gerek yok ama oldu da bir denemede karşına çıktı, oldu da bir soru bankasında karşına çıktı. Sebebi budur. Sinirlenmene gerek yok. Bunları ezberlemene de gerek yok. ÖSYM şuradan ses olayı olup olmamasına dikkat etmeni istiyor. Senin başka hiçbir şeye dikkat etmeni istemez. Merak etme. Geliyorum 17. maddeye. Bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan birleşik kelimeler genellikle bitişik yazılır sevgili öğrencim. Çekyat sözcüğünü gördün. Neden bitişik yazıyoruz diye sana sorduğum zaman sen bana diyeceksin ki hocam çek yat bana emir verdi. Emir verdiği için ne yapacağım? Bitişik yazacağım. Kap kaç. Emir kipiyle kurdum, bitişik yazacağım. Yap, boz. Emir kipiyle kurdum, bitişik yazacağım. Tut, kal. Emir kipiyle kurdum, bitişik yazacağım. Gel git. Emir kipiyle kurdum, bitişik yazacağım. 17 kuralımızın tamamını sevgili öğrencim bildiğin zaman ne olacak? Bunları bildiğin zaman kural ile kelimeyi rahatlıkla eşleştireceksin. Yok bunda anlam kaybı mı olmuş, yok şunda şu mu olmuş, bu mu olmuş diye gereksiz bir şekilde kendini yormayacaksın. Şimdi 2023'te sorulmuş iki tane soru üzerinden sana kural ile kelimeyi eşleştirme tekniğinin ve kuralları yani kanun maddeleri bilmenin ne kadar önemli olduğunu hemen gösteriyorum sevgili öğrencim. Bak şurada sorumuza bakalım. Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır diye sormuş bana. Hemen kelimelerime kontrol ediyorum. Akşam üzeri. Kuralımız ne? Alt üst üzeri sözcüğü somut olarak yer bildirmediği zaman bitişik yazılır. Doğru. Karga burnu bir alet ismi olmuş burada. Burun sözcüğü artık alet olduğu için ne yapılır sevgili öğrencim?
Bitişik yazılır. Yazı hane. İkinci kelimede hane varsa ne yapıyorduk? Bitişik yazıyorduk. Eşleştiriyorum, geçiyorum. Basınç ölçer. Son kelimenin son ekinde hangi ek var? Er eki var. Sonunda er eki varsa ne yapıyorduk sevgili öğrencim? Bitişik yazıyorduk. Hepsini eşleştirdim. Geldim Ceyhan'ı işaretledim. Ana dili sözcüğü ayrı yazılır sevgili öğrencim. Neden ayrı yazılır? Yarın seninle ayrı yazılma kurallarında bunu da öğreneceğiz. Bu kelimeyi de eşleştirebileceksin. Merak etme. Eğer ana sözcüğü Türkçe'de kelimenin başındaysa biz bunu ayrı yazarız. Bu da ayrı yazılma kuralımızla eşleşir. Dolayısıyla gideriz ne yaparız? Ceyhan'ı işaretleriz. Şimdi başka bir soruyu çözeceğiz seninle birlikte. Hemen kelimelerimize bakalım. Ayaküstü karıştırır demiş. Üst sözcüğü yine ne yapmıyor? Somut olarak yer bildirmiyor. O zaman sildim gitti. Bitişik yazılır. Bilinçaltı. Bilinçaltında somut olarak yer bildirmiyor alt sözcüğü. O zaman ne yapacağız sevgili öğrencim? Bitişik yazılır diyeceğiz, geçeceğiz. Devam ediyoruz. Geldik yanı başı sözcüğü. Yanı başı sözcüğü kurallı bir sözcük değil. Şu an sana öğrettiğim kurallarda bu yok sevgili öğrencim. Bunu kafana takmayacaksın. Devam edeceksin. Diğer sözcüklere bakacaksın. Merak etme. Mutlaka kuralla eşleşen bir kelime karşına çıkacak. Geliyorum şöyle devam ediyorum. Baştan başa sözcüğü. Kuralla ilgili olan bir kelime değil. Bunu da takmayacaksın kafana. Devam ediyorum. Geliyorum. Uyur gezer. Uyur gezeri gördüğün zaman bunun kanun maddelerimizde kuralla eşleşen bir kelime olduğunun bilincinde olursan soruyu çözmek çok kolay olur. Ne dedik biz? Er eki dedik. Hem birinci kelimedeyse hem ikinci kelimedeyse ne yapılır? Bu tür kelimeler bitişik yazılır. Erleri gördüğüm anda bunun bitişik yazılacağını bileceğim için ne yapacağım? Hemen cevabı vereceğim. Senin rakiplerin bu sorularda saçını başını yolarken sen bunları kural ve kelimeyi eşleştirerek çok rahat bir şekilde çözeceksin. Cebine netleri ne yapacaksın? Atacaksın. Son zamanlarda iki tane yazım, iki tane noktalama sormaya başladı. ÖSYM tam ne yapar sevgili öğrencim? 4 tane soru yapar. 4 net hayatında çok fazla şeyi değiştirir. O yüzden lütfen hem noktalamayı hem yazımı benim sana öğrettiğim gibi öğren. Noktalama ve yazım konularından soğuma. Bu konular benim sana öğrettiğim şekilde öğrenirsen çok kolaylaşır diyorum. Takipte kalmaya devam ediyorsun. Yarın seninle neyi öğreniyoruz? Ayrı yazılma kurallarını ve kalan tüm yazım kurallarımızı yarın öğreniyoruz. Görüşmek üzere ve hoşça kal.